Ben bunu size getirdim.
Bunun ismi ne Ramazan?
Kılender, kılender.
Kılender mi? O ne demek?
Hani inekler <laughs> golük
<laughs> Gel buraya gel. Gel bana anlat ne demek. Bilmiyorum, nasıl yiyeceğim bunu? Bunu nasıl yiyeceğim ben?
Nasıl ekmek yiyorsun öyle ye.
<laughs> Tamam da bunun ismi ne ve neyden yapılıyor?
İnekten yapılıyor. Ben yapıyorum.
Sen, kim yapıyor?
Annem yapıyor.
<laughs> Şefika, Şefika. Bu nasıl yapılıyor Şefika?
Ya hani inek doğum yapıyor ya.
Hı hı.
İşte onun sütünden yapılıyor.
He.
Öğretmenim, bu kılenderdir.
He.
Öğretmenim, inek yeni doğum yapıyor. Hani sütünü işte çok veriyor ya.
Hı hı.
Onu bunda yapıyoruz.
Hı hı.
He, bezeklerden de yapıyoruz.
Hı hı.
Ha, benim bezekim var. Bezek, bezek keçidir ha.
Keçi.
Keçidir. Geyik gibi değil.
Geyik gibi mi?
Ama sen o geyiktir.
Ha, şey diyor, boynuzları var diyor onun da. Geyiğe benziyor boynuzları.
O da doğum yapınca bu çıkıyor.
He. Teşekkür ederim Ramazan.
Bir şey değil.